Kanalımın en çok izlenen videosunu bugün tekrardan çekiyoruz. Ama ondan önce size bu videonun ben hikayesini anlatmak istiyorum hemen. Size ekranı verip buradan kanala giriş yapıyorum. Videolar ve popüler tıklıyorum. Burada 93.000 izlenmiş bir Hello Neighbor Alpha 4 final bölümü var. Hani videosu var. Ama şimdi anlamadığım şey. Bu video neden bu kadar çok izlendi? Ben bunu anlamıyorum. Hani video 480 beğeni almış. İnanılmaz beğeni almış. Benim 400 abone olma sebebim tamamıyla bu video. 93 bin izlendi. 5 yorum. Abi ses neden gelmiyor falan filan. Bunlar çok mama bunları geçelim direkt. Ve bu video o kadar uzun ki ve çok sıkıcı ki 25 dakika böyle ve ben bu oyunu oynamışım. Ama çok sıkıcı oynamışım. Hani videoda benim sesim yok. O videonun kalitesi 720p. Ben şu an video 4K yükleyebilirim ama bu videoyu 720 yüklemişim. Neden bilmiyorum orasını. Bu yüzden şimdi bu oyunu daha hızlı bitirip daha eğlenceli şekilde bu oyunu size sunacağım. Hemen Opera'yı kapatıp sağ altta Steam açıp Hello Neighbor'a giriş yapalım. Evet, oyunumuza girdik. Ben ekran ses geliyor mu size? Ses çok geliyor size. Ben kendimi duymuyorum şu anda. Bir saniye. Ses aşırı. Kulaklıktan çıkaralım ses. Evet, kulaklıktan ses açıkmış. Oyun sesi iyi geliyor. Zaten bu başı sinematik. Genelde çoğu oyunda olan bir şey. Üstün nerede ya? Evet, öyle yazıyordu. Bana müfetihim çok küçük. Oyunun sesi geliyor mu size? Geliyor, tamam. Evet. Oyunumuza giriş yaptığımıza göre şurayı yine bir ayar çekerim. Tamam. O oyun kasıyor. Oyun çok kasıyor. Hayır hayır hayır. Yani bu sistemde bu oyun kasarsa sıkıntı büyük. Leven az çok geriden geliyor. Hani bakın. Başka belli olmadı, neyse. Hemen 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 yapmamız gereken şu. Bu oyunu size bu sefer çok hızlı şekilde anlatacağım. Kutu alıyorsun bir. Anahtar şimdi gerek yok ama yine al, envanter durursun. Elma alıyorsun iki ve ekstra bir kutu alıyorsun. Ve evin arkasına doğru ilerliyorsun. Tabii oyun çöktü. Oyun niye çöktü? Tamam. Hala kasıyor ama bu sefer çökmez inşallah. Şimdi bunları bir daha alalım. Bak, kasıyor, çökecek gibi.
Her neyse. Bak ya. Ya abi ya. Of. Niye görürsün ki? Dakika bir gol bir ya. Dur. Sen buraya gel. Tamam. Şimdi bu burada kafadan 4 saniye boş zamanım var. Ama hiç bok yapamam. Anca şu kutuyu koyarım oraya. Bunu da koyarım. Ve tekrar kaçarım. Topuk gel. Tut kanat piç. 55 FPS oynuyorum oyunu. Abi şaka mı yapıyorsun ya? 46. Kaliteyi indirdin. Daha çok kasmaya başladı. Neyse ki yapacak bir şey yok artık. Hani kasma sebebini asla anlayamadım. Ha bu arada elmayı buraya atıp buradaki şalteri açıyoruz ki içerideki merdiven açılsın. Bunun dışında buradan tepeye çıkacaksınız. Biliyorsunuz yakalandı. Hemen merdiven karşıda zaten. Buradan yukarı çıkacaksınız. Bu arada komşu buradan tırmanamıyor, o yüzden kafanız rahat. Gitmem gereken yer buradan buraya atlıyorsunuz. Aslında şemsiye olsa iyi olurdu. Ölür müyüz? Ölmeyiz. Tamam. Buradan buraya atlayacağız ama direkt atlamayın çünkü ölürsünüz. Salak gibi ölmeyin. Tuşa basıp bunu kolu ileri itiyorsunuz ve bu tren ilerlemeye başlıyor. Buradan geçemezsiniz. Kapının önünde sandalye var. Buradan sonra yapacak tek şey aşağı atlamak. Mutfak. Allah belanı, kapan kurmuş. Dakika bir gol bir ya. Ananı satayım. Gece. Gece gündüz peşimdeler peşimde. Komşu komşu. <laughs> Oğlun geldi mi? Neyse dur. Aa, dışarıda dışarıda dışarıda. Koş, koş, koş. Hemen tepeye gitmeden önce buraya geleceksiniz. Buradan lambaya, buradan da karşıya. Buradan şemsiye alın. Tren bir gelsin. Tren bize lazım şu an. FPS'im gel abisi. Aç kapıyı gardiyan. Girdim içeri. Şimdi sen geri gidiyorsun aslan parçası. Azıcık daha bir tık ileri da geri, tamam. Beni aşağı atar büyük ihtimalle. Atmadı, çok iyi. Şimdi bu trenin tersinden gideceğiz. FPS burada yükseliyor ama yine 60 gözüküyor. Buraya bir koyuyorsun. İki koyuyorsun. Hatta yanına yine şöyle iki kutu al çünkü lazım olacak. Buradan oraya, buradan trene ama ben atlayamadım çünkü ben bir gerizekalıyım. Bir daha. Evet. Tekrar kutuya çıkıyoruz. Boruya atlıyoruz ve bir tık ileriden tren atlıyoruz. Tamam. Buradan hemen Bir tane kutu alıp buradaki yere fırlatıyoruz ki çark sistemi dursun. Sonrasında şemsiye ile beraber buradaki alana gidelim. Buradan double jump özelliğini alalım. Neredeyim lan ben? Anahtarı kullan. Bu kapıdan sadece eğilerek geçiliyor. Ananı satayım ha. Korktum lan bir an. Buradan tepelere. Ananı, ananı, ananı ya, ananı ya. Karakter sekmese oradan devam edelim. Koşmadı şimdi de. Kafayı yiyeceğim ya. Oğlum tırman ve koş. Ne olmasın? Dur şunu ya. Bu ne lan burada? Hemen. Burada çekiç var. Buradan exit'in üstüne. Buradan tost makinesine atladım mı? Tabii ki atlayamadım. Şaşırdık mı? Hayır. Buradan yine şuraya. Rabbim sabrım gel. Oğlum buradan bir şey çarpmadım ben. Bak. Burada bir şey var diyor. Aa, aptal oyun ya. Neden çıkarttı amına koyayım? Ben malım galiba. Ben mal değilim. Oyun bozuk. Bak atla. Hocam yoksa beynine. Koş. Ananın ki bu ne? Hı. Atladım. Buradayız. Buradan X'in üstüne. Diğer yere. Buradan aşağıya iniyorduk galiba. Aynen, buradan aşağı ineceğiz. Tam bu tarafta kırılıyor bir zaman sonra. Şuradan sol tarafa. Kayboldum. Ha. Buradan değildi. Saate çıkacaksın. Saatten tahtaya. Ve bu tahtalar kırıldığı için hızlı olmak lazım. Bunu aç. Ve bu burası kapanacak. Tekrardan tost makinesine gireceğim. Buradan karşıya sürüklen. Tırman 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 tırman. Buradan tarp alacağız. Ve uçağa bineceğiz. Binemiyorum. Bindim.
Ne bakıyorsun lan? Seslenme ya. Gıcırdama ya. Çok rahatsız ediyor. Telefondan hemen. Tak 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 tak. Çıkıyoruz. Şuraya. Aa, saplayamadım. Aa, saplanmıyor. Ha. Hani ben normalde çok, çok iyi saplardım da. Saplayamadım. Tekrar arkaya. Buradan direkt çıkılır mı? Çıkılır. Buradan da zaten sadece karşıya bakıp atlamak ve space'e spamlemek. Ananı satayım, kör oldum. Şemsiyemiz hala elinde. Elimde. Bu tren niye çalıştı acaba? Ananı, oy, çok iyi geldim buraya. Şimdi kutumun üstüne koyuyorum. Şuradan. Neredeyim lan ben? Aa, bir dakika. Buradan gerek yok ki. Burada direkt böyle çıkabilirim ya. Tamam hocam. Şimdi o tepedeki çarkı durdurmamız için buradan yeşil anahtar çıktı. Benim bu yeşil anahtar görevi benim en sevmediğim görev. Çünkü çok zor anasını sattığım görevi. Hemen aşağı inelim buradan. Dur. Direkt böyle. Devam edebiliriz. Devam. Devam. Ne yapıyorsun? Ne kutu var? Al atım onu. Ananı satayım. Ya! Buradan dur. Ha, bura. Direkt solda kapı var. Anahtarı kullan. İçeri gir. En sevmediğim yere geldik. Buradan ölümüne nefret ettiğim doğrudur. Beyazlı gidiyor. Kaç, kaç, kaç. Geliyor geliyor geliyor. Yok, gelmiyor. Bu ses niye o zaman? Şimdi bekliyoruz. Ne yapıyoruz bu dolabın önünde? Beyaz nerede? Beyaz da burada. Bu yapacak beni mi kempliyor? Şu an derste, şu an teneffüs. Yine bekleyeceğim. Sonrakinde çıkacağım. Abi sesler çok rahatsız ediyor ya. Çıktım.
Ah tamam, güzel geldim. Güzel geldim, güzel geldim. Buraya güzel geldim. Teneffüsteler, dersteler. Tamam, artık buraya kimse gelmiyor zaten. Hatta şöyle izleyelim mi? Hayır, tabii ki de. Ben bundan korkuyorum. Ve tekte geçtim. Çok zor yeri tekte geçtim. İşte budur. İşte bu amına koyayım. Tamam, artık her şeyi artık alma mantarı tamam. Siktir git yeşil anahtar. Senden ölümüne nefret ederim. Sonrasından nereye gideceğiz? Şuraya gideceğiz. Şu an sabahtım sabah. Biz buraya gideceğiz. Ha dur. Seni atalım. Manken J. Burada levye var. Bu levyeyi buradan kurtaralım. Bu levye de tutulmuyor çünkü sıcak. Buradan elektrik almış. Sonrasında bana kutu ver. Şunu aç. Büyük ihtimal fırlayacağım ben de yukarı. Tamam, çok iyi. Buradan. Abi nasıl ya? Dalga mı geçiyorsun ya? Dur ya. Direkt şuradan çıkacağım. Ya evdeymiş bu da. Ya of. Ya, piç misin oğlum ya? Bu ne amına koyayım, o da uçuyor. Gelemez ki, gelemez ki, gelemez ki. Ama piçlik ama tut kafalı gözü. Takıldım amına koyayım adam. Nereden tut? Heh tamam. Oyun bug'a girdi. Oyun bug'a girdi. Allah'ım. Hello Neighbor Alpha 4 bu kadar mı bug'lı olur? Ya adamla merdivende sıkıştım. Ya burada ne yapıyor olabilirsin sen? Orada durmuş dolabı inceliyor. Amına koduğum. Artık kafayı yemez zerresine geldim ya. Neyse, sakiniz. Buradan aşağı atlayıp şu merdivene gidiyorum. Çık ama. Ve bu kapıyı sürekli E basa basa spamlıyorum.
Ananı satacağım. Kutu gibi. Bırak geçeyim artık. Şükür. Buradan tabanca. Oğlum. Beni fırlatıyorlar sağa sola. Beni ya burada yapacağım bir şey kalmadı diye düşünerekten aşağı gidiyorum. Başka ne yapacaktım? Bak unuttum ya. Ben bu oyunu mıknatıs alacağım. Ha, o da burada. Allah'ım. Gel buraya. Tamam. Bize lazım olan tek şey bu. İsim burada mı? Başka burada olamaz da. De ben Levi'nin nerede düşürmüştüm? Ebesinin kimde düşürmüştüm? Neredeyim ben? Ha, burası zaten ilk baş. Aç şurayı. Şunu at. Burada Levi'ye solacağımız yer. Kasa çok hızlandı. Kasa çok zorlanıyor. Acaba niye? Levye buradaydı gerçi. Dur. Şemsiye lazım. Levye burada mıydı? Levye buradaydı evet. Nasıl kırılmıyor ya? Bak fırlatmayın beni sağa sola ya. Harbi yeter. Tamam. Gel hocam. Buradan aşağı atlıyorum. Atlıyorum. Atladım aşağı. İnşallah atlayacağım bugün. Allah'ıma bir şükürler olsun. Aç şurayı. Şuradan. Suyu açıp bunu burada soğutuyoruz. Bekle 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 bekle. Koysak soğuyor mu? Soğuyor muydu acaba? Hadi lan. Bu kadar sürüyor mu bunun soğuması? Burada soğutalım. Aa, soğumuyor levye. Niye? Soğuması gerekiyor. Levyede sorun var. Soğumuyor levye. Ben bu kadar sürdüğünü hatırlamıyorum. Ama soğuması gerekiyor. Kanka harbi sikerim ama yeter lan, amına koydurtma şimdi levyeni meyveni ya. Bu niye soğumuyor oğlum? Siktirecek levyesin belasını. Şu kartı al. Aç şunu. Allah Allah. Levye soğumak bilmedi ya. Ben de onu satayım. Ha. Üste bakıyormuş. Sağ buradan buradan vururum ha. Mal.
Hala soğumadı. Levye niye soğumuyor? Dalga mı geçiyorsun benimle ya? Lan soğ. Abi. Harbi sikeceğim. Bak. Bak. Alfa 4. Eğer oyunun yine bu bug'a girdiyse sıçarım. Sikerim. 27 dakika oldu bak ki. Yarım saattir kayıttayım. Ulan soğu soğu. Soğu. Götüne su mu sokacağım amına koyayım. Tutmuyor da bak yine eve giriyor. Gir eve gir. Var tan evde eve gir. Orospu çocuğu eve gir eve eve. Eve gir eve. Senin camlarını doğurdu. De git ya. Haber sınanıyor. Çok çok fena. Ben ne güzel tatlı tatlı öleceğim. Levye inşallah bug'da kalmamıştır. Levye inşallah oradadır. Ben nereye düştüm? Buraya düştüm. Levye nerede? Ebesin amında. Levye nerede? <laughs> Levye nerede? Levye. Levye buradaymış. Burada. Levye niye burada? Levye zaten kendi kendine soğudu ya. Atamadım da altımda tutkal var amına koyayım. Bak şu an levye biraz oyun normalde 10 dakika önce bitmişti. 10 dakika önce boyun bitmişti. Aptal bir levye yüzünden bitiremiyorum şu an. Aptal bir levye. Bak hadi. Sana son bir şey. Şans veriyorum levye. Son bir şans sana veriyorum. Ya senin ben an... Dursana. Senin levyenin anan... Ateş misin sen? Lav mısın? Söylemedin bir saat. Söndü söndü. Sönmedi. Devamını kayıtla göstereceğim. Hadi. Bak. Elde tutacağım mı tutmayacağım mı o da belli değil. Oyun kasıyor yine. Ya böyle bir fikrin anasının amını ya. Sen sikeceğim. Soğumuyor, soğumuyor. Amına kodum. Bak. Bak soğumuyor. Buradan göstereceğim bak bak. Görüyor musun bak. Bak hala aynı bak. Ya ananın.
Soğuyorum bunu, soğuyorum lan. Kamerayı Allah'ım. Baştan beri bunu mu yapmam gerekiyormuş? Bu oyunun tam sürümünü bir kere bilgisayarda 4 tane 4 kere PlayStation'da bitirdim. Bu kodumun levyesi 2 saniyede sönüyor. Sönüyordu. Ne oluyor bu bana? Ben ne titriyorum? Ama bu alfasında al şunu. Siktir git sen de ya. Yürü koş. Koş Allah aşkına. Buradan karşıya. Double jump şekilde. Bilsin burada zaten. Bilsin sek değil oyuna. Harbi bak. Delleniyorum. 37 dakika oldu. 13 dakikadır levyeyle uğraşıyorum. Allah'ım Allah'ım. Bu oyunun sonu bu. Hello Neighbor Alpha 4'ün amına.